Pumpkin Spice Latte evde yapıp yapabileceğiniz en lezzetli içeceklerden biri. Gelin şimdi tarife geçelim.
Önce pumpkin spice karışımını, yani bu içeceğe lezzet veren baharat karışımını yapıyoruz. Toz zencefil, tarçın, yeni bahar ve muskat rendesi, bal kabağı baharatımız hazır. Buharda haşlama imkanınız varsa öyle de yapabilirsiniz. Ben direkt suda haşlayacağım. Çatal kontrolü ile iyice yumuşayınca elekten geçiriyoruz. Böylelikle çok homojen bir püremiz oluyor. İçine bal ekleyip tadına bakıyoruz. UFO yemez ama koklasın meraklı olduğu için. Damak zevkinize göre bal ve baharat ayarını yapın. Ama içine kahve ve süt gireceğini de göz önünde bulundurun. Ben 2 shot espresso ile yapıyorum ama koyu bir filtre kahveyle de olabilir veya granül kahve de kullanabilirsiniz. Kahvemi soğutmasın diye bal kabağı karışımım ve sütü ısıtıp kahve ile birleştiriyoruz. Süt köpürtücüm olmadığı için başıma böyle şeyler geldi. Sonunda kavanozla çalkalayıp böyle bir köpüğe ulaştım ama çok iyi değil. Sütün iyi köpürmesi için yağlı olması önemli.
Harika bir kış içeceği. Yapınca diyeceksiniz ki bunu ben evde kendim mi yaptım? Vay be, wow diyeceksiniz.